Bu birlikteliği kabul ediyor musunuz?
Hayır.
Ben de bu nikahı kıyıyorum.
Ne oluyor amına koyayım, ne oluyor ya?
Ne oluyor kanka?
Öyle mi oluyormuş hayır dersek?
Böyle oluyor hayır deyince.
Oğlum iyi ki kıymadın lan nikahı. Allah Allah.
Of ya, hayır diyeceğiz. Mecburi hayır diyeceğiz abi.
Ha bu bu Şinasi.
Allah Allah. Hadi Oynat bakalım.
Şinasi geliyor.
Evlenmenizde kanunlar arasında herhangi bir sakınca yoktur.
Ama kendine kıydı. <laughs> Güzel şaka. Düğünü kurtarmak için değil mi?
Şahitlerimizin ve konuklarım huzurunda.
Bak şaka planlıyor şu anda.
Sizler de birbirinize evlenmek isteyip istemediğinizi sözlü olarak beyan edebilirsiniz. Bayan Dilek Berberler, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Bay İsmail Üstün'ü eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bak kızı dedi bir de hemen.
Bak sekme yok net. Evet bitti.
Bay Üstün, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan.
Bir an önce bitsin.
Bak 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 geldi şaka ona geldi.
Bak gülüyor şu an.
Salak herif ya.
Şaka ilk ona geldi, o gülüyor şimdi haklı olarak.
Sensin bu.
Ben de böyle Kendim gülerdim. Ben de kendim gülerdim böyle önce.
İsteğinizle Bayan Dilek Berberleri eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır. Bak ben burada hayır desem önce katman masasını keserdim. Orada bana gülüyorlardı diye.
Salak adam gidecek şimdi izle.
Bak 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 nasıl gülüyor bak. Gelebilir dedim. Geldi, sipariş geldi, gidin alın.
Eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır. Sıçışa bak sıçışa.
Hayır, başkasının yanında.
Ha çok güzel yaptın, aferin, çok güzel oldu.
Şinasi biz kopardık hala.
İçmeyelim, kahve içmeyelim.
Onu diyorum sana bak, yemin ederim önce katman masasını keserdim, gülüyorlar diye. Gülmüyorlarsa boşa giderdim.
Hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi isteğinizle Bayan Dilek Berberleri eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır. Abi bu bir şakaydı ya.
Hayır, başkasının yanında.
Ne dedi lan başkasını?
Şakayı başkasına yap dedi.
Ha çok güzel oldu diyor.
İstiyorsun ki Bir ilişkiye başlayalım.
Bu ne lan?